Aydın gıda sektöründe son yıllarda kurulan işletme ve tesislerle bu alanda ülkemizdeki önemli üretim üslerinden biri olmuştur. Özellikle işlenmiş ve konserve ürünler alanında faaliyet gösteren birçok firma bulunmaktadır. yirmi dört bin metrekare alanda hizmetlerini sürdüren firma, turşu, konserve ürünleri, közlenmiş ürünler alanında faaliyet göstermektedir.
Firmamız yirmi dört bin metrekare üzerine sekiz bin metrekare kapalı alanda kurulu olup turşu, biber ürünleri, vejetar, sebzeler, konserve ürünler, közlenmiş ürünler üretir. İki farklı yapımız var burada. Birinci alan burası. Burası fermente ürünler, e, pastörize olmayan teneke, kova, e, varilde endüstriyel tedarik yapar. Diğer fabrikamız hemen yan parselde kurulu olup orası da ready to eat ürünler üretir. Yani yemeğe hazır raf ürünler üretir.
Sofralarımızın vazgeçilmez lezzetleri arasındaki turşuları tüm üretim ve kalite standartlarına göre üreten firma, ürünlerini hem ülke sınırları hem de yurt dışında tüketicilerle buluşturmaktadır.
Ağırlıklı pazarımız Avrupa. yüzde doksan beş ihracat yapar tüm ürünlerini. Ee, bunun da yüzde yetmişi Avrupa'dır, tüm Avrupa. Geri kalanı İngiltere'de kendi satış organizasyonu bulunur. Kendi şirketi bünyesinde satış yapar. Bir de Amerika, Kanada'ya da satış yapar. Buradan özellikle Çine ilçesinden iki yüz kişiye yakın istihdamımız var. Ee, bunun yüzde sekseni de bayandır.
Yarım asırlık deneyimiyle hem endüstriyel ürünler hem de özel ürünler üreten firma, bu lezzetli ürünleri doğadan sofralara ulaştırmaktadır.
Biz üç yüz yetmiş C C küçük camlardan iki yüz yirmi litrelik varillere kadar üretim ve satış yapabiliyoruz. Firmamızın en büyük özelliği şudur. E, firmamız iki bin beş yüz dönüm üzerinde sözleşmeli tarım faaliyetleriyle elde eder tüm ürünlerini. Yani tohumdan, tarladan çıktıktan sonra, yetiştikten sonra tüm kontroller firmamızın ziraat mühendisleri tarafından yapılır. Organize sanayide olmamız firmalar için büyük bir şanstır aynı zamanda. Nedir? Ortak arıtma, gelen hızlı hizmetler sayesinde daha rahat ediyoruz. Liman olan yakınlığımız iyi, lojistik alanında da bölgenin fırsatlarından faydalanabiliyoruz.